on ikinci Program. Kaderi Değiştiren serisine hoş geldiniz. Kaderinizi gerçekten değiştirebilir misiniz? Eğer öyle olsaydı nereden başlardınız? Tehlikelerle ve belirsizliklerle dolu bir dünyada neye güvenebilirsiniz? Gerçekten inanabileceğiniz ve tüm yüreğinizle güvenebileceğiniz bir şey var mı? Bu ve benzeri soruların cevaplarını bulmak için şimdi birlikte Kaderi Değiştiren adlı bu programda bir yolculuğa çıkalım.
Hiç birisi için sürpriz bir parti düzenlediniz mi? Bazen sır saklamak zordur. Birinin gözlerine bakarak ondan bir şey gizlediğinizi bile bile onunla konuşmak kolay değildir. Özellikle de o gizlenen bilgi iyi bir şeyse. Bu programda Allah'ın Avram'la konuştuğu ancak onun için planladığı her şeyi ona bildiremediği bir zamanı öğreneceğiz. Allah Avram'a onu hayrete düşüren talimatlar verdi. Avram'ın anlayamadığı gizem neydi? Önce başka bir öyküyle başlayalım. Kore Savaşı'nda Kuzey Korelilerin aylar süren acımasız saldırılarından sonra müşterek kuvvetler stratejik bir karşı taarruz planladılar. Taarruz çok başarılıydı. Kuzey Kore ordusunun bir tam tümeni tecrit edildi ve on binlerce Korelinin özgürlüğü güvenceye alındı. Yarbay Müftüoğlu, takma isimdir, taarruzu planlayanlardan biriydi. Emri altındaki herkesin saygısını kazanmış, doğru ve dürüst bir adamdı. Kore Savaşı'nda onun gibi daha fazla adıma ihtiyaç vardı. Amerikalılar böyle parlak bir strateji uzmanına ve komutana sahip oldukları için çok şanslıydılar. Taburunda nam salmış yedi yüz Türk vardı. Taburun personeli arasında Türk ordusuna itibar kazandıran bir asker olan Başçavuş Mehmet Çakmak yer alıyordu. Biraz fevri olmasına rağmen aynı zamanda sadık, korkusuz, emirlere itaat eden ve emir vermeyi bilen bir adamdı. Yarbay Müftüoğlu uluslararası koalisyonla toplantı yaptıktan sonra acil bir toplantı için güvendiği dostu Başçavuş Çakmak'ı çağırdı. Çakmak, yarın Kuzey Korelilere saldırıyoruz. Senin görevin kilit önemde bir köprüyü imha etmek. Bu son derece önemli bir görev ve seni bu iş için özellikle seçtim. Yardımcın olarak Er Umut'u götürmeni istiyorum. Son sözleri Başçavuş Çakmak'ı çok şaşırttı. Komutanım, Er Umut mu?
Yarbay Müftüoğlu sükunetle yanıtladı. Evet, yardımcın olarak özellikle onu seçtim. O senin için güvenle geri dönebilme vaadim. Bu sözler tuhaf geldi. Bu yüzden Başçavuş Çakmak aklından geçenleri söyledi. Komutanım, düşüncemi arz edebilir miyim? Müfrezemde oğlum gibi saydığım Çavuş Levent var. İyi bir asker, hiçbir şeyden korkmuyor ve beni gönderdiğiniz görevde bana çok iyi hizmet edeceğine inanıyorum. Yarbay Müftüoğlu sakin ve kibarca sözünü bağladı. Hayır, Er'le git. Er Umut'un senin için yapabileceği şeyi Çavuş Levent yapamaz. O bu görevin adamı. Çavuş Levent için başka planlarım var. Dediğim gibi, Er Umut, sana sağ salim dönüş sözüm. Emirlerime itaat et. Başçavuş Çakmak komutanını selamlayarak ayrıldı. Konu kapanmıştı. Çakmak takımını topladı ve düşman hatlarının arkasındaki köprüyü imha etme görevi için hazırlık yaptı. Gecenin karanlığında on altı askerden oluşan takım dağ yollarından gizlice köprüye doğru ilerledi. Köprü her iki tarafından da sıkı şekilde korunduğundan plan askerlerin nehirden aşağı doğru yüzerek köprüye tırmanmaları ve dinamit yerleştirmeleriydi. Her şey planlandığı gibi gitti. Er Umut görevlerini beceriyle yerine getirdi. Ancak bu esnada Başçavuş Çakmak düşünmekten kendini alamıyordu. Çavuş Levent kesinlikle görevini en az onun kadar iyi yapabilirdi. Komutanımı bu emri vermeye iten neydi ki? Türk askerleri dinamitleri patlatacak güvenli mesafeye çekildiler. Karanlık gökyüzünde parlak turuncu bir patlamayla köprü yıkıldı. Başçavuş Çakmak ve imha takımı olay yerinden kaçarken dört Kuzey Kore askeriyle karşılaştılar. Adamların Birleşmiş Milletler askerleriyle karşılaştıklarında korkudan akıllarının çıktığı belli oluyordu. Ormana kaçmadan önce makineli tüfekle ateş açtılar. O sırada Başçavuş Çakmak vuruldu. Mermi sağ omzunu delip geçmişti. Askerler iki dal ve bir çarşafla sedye yaptılar. Başçavuşu ellerinden geldiği kadar hızlı bir şekilde ormandan geçirdiler. Fakat geceleyin ilerlemek zordu ve komutanları hızla kan kaybediyordu. Sonunda bir Kızılhaç Tıbbi Yardım Karakolu'nun parlayan ışıklarını gördüler. Askerler komutanları için gerçekten endişe ediyorlardı ve acil yardım için doktorları uyandırdılar. Doktorlar adamın ezilmiş omzuna ve solgun yüzüne bakarak bu adamın acilen kana ihtiyacı var dediler. Başçavuş cılızlaşmış sesiyle "Beni ölüme terk edin. Kan grubum sıfır R H negatif. Asla bulamazsınız" dedi. Tam o sırada Er Umut öne çıktı. "Ben de sıfır negatifim komutanım. Benim kanımı alabilirsiniz." O zaman Başçavuş Çakmak, yarbayının sözlerini hatırladı.
Onu özellikle seçtim. Çavuş Levent'in yapamayacağını o yapabilir. O senin vaadin. Yarbay ödevini yapmıştı. Taburdaki tek bir adam onun hayatını kurtarabilirdi ve Yarbay her şeyi önceden tahmin etmişti. Başçavuş gözlerini kapadı ve umudun kanı kendi damarlarına akarken doktorların emin ellerinde dinlendi. Yarbaya bizzat teşekkür edebilmek için hayatta kaldı ve bir daha hiçbir zaman onun karar verebilme becerilerini sorgulamadı. O günden itibaren Çakmak, doğru çözümün her zaman çok belirgin olanın olmayabileceğini öğrendi. Avram da bu dersi almıştı. Bir zaman geleceğin nasıl şekillendiğini bildiğini sanmıştı. Ancak Allah'ın başka bir planı vardı. O zaman Allah'ın kararı Avram'a bir anlam ifade etmemişti. Fakat bunu imanla kabul etti ve tüm gizem ancak yıllar sonra çözüldü. Allah Avram'ın bilmediği bir şey biliyordu. Şimdi Yaratılış on yedinci bölüm birden altıya kadar olan ayetlerden başlayarak kutsal yazılardan okuyalım. Avram doksan dokuz yaşındayken Rab ona görünerek ben her şeye gücü yeten Tanrıyım dedi. Benim yolumda yürü, kusursuz ol. Seninle yaptığım antlaşmayı sürdürecek, soyunu alabildiğine çoğaltacağım. Avram yüzüstü yere kapandı. Tanrı, seninle yaptığım antlaşma şudur dedi. Birçok ulusun babası olacaksın. Artık adın Avram değil, İbrahim olacak. Çünkü seni birçok ulusun babası yapacağım. Seni çok verimli kılacağım. Soyundan uluslar doğacak, krallar çıkacak. Bunlar Allah'ın imanın babası Avram'a yaklaşık dört bin yıl önce söylediği gerçek sözler. Bu Allah'ın onunla yaptığı antlaşmaydı ve Tevrat'ta Yaratılış kitapçığının on yedinci bölümünde yazılıdır. Ayrıca Allah'ın bildirisinde tekrarlanan bir konu var. Allah Avram'a sürekli olarak büyük bir isim olacağını ve soyu aracılığıyla hatırlanacağını hatırlatıyor. Çocukları olmayan bir adamın yıllar boyunca Yüce Baba olarak adlandırılmasının ne kadar utandırıcı olduğunu tahmin edebilirsiniz. Fakat şimdi doksan dokuz yaşında olan ve tek oğlu on üç yaşındaki İsmail olan Avram yeni bir ad alıyor. Adı bundan böyle Yüce Baba anlamına gelen Avram değil, pek çok ulusun babası anlamına gelen İbrahim olacaktı. Evet, Avram İbrahim peygamberdir. Öyküyü Yaratılış on yedinci bölüm yediden ona kadar olan ayetlerde okumaya devam edelim. Antlaşmamı seninle ve soyunla kuşaklar boyunca sonsuza dek sürdüreceğim. Senin senden sonra da soyunun tanrısı olacağım. Bir yabancı olarak yaşadığın toprakları, bütün Kenan ülkesini sonsuza dek mülkünüz olmak üzere sana ve soyuna vereceğim. Onların tanrısı olacağım. Tanrı İbrahim'e, sen ve soyun kuşaklar boyu antlaşmama bağlı kalmalısınız dedi. Seninle ve soyunla yaptığım antlaşmanın koşulu şudur.
Aranızdaki erkeklerin hepsi sünnet edilecek. Burada antlaşmanın simgesi olarak İbrahim'e ve tüm varislerine sonsuz bir antlaşma olarak sünnet veriliyordu. Damadın düğünde geline altın vermesi gibi. Allah da İbrahim'e, göksel krallığın kendisine verdiği vaadin tanıklığı olarak sonsuza dek ayakta kalacak özel bir armağan veriyordu. Bu ilişkinin simgesi sünnetti. İbrahim'in mirası putperestlerden farklı olacaktı. O hem içeriden hem de dışarıdan temiz olacaktı. Daha sonra Allah onu samimiyetle izlemek isteyenlere kalplerinin sünnet edilmesi gerektiğini söyleyecekti. Antlaşma kanla onaylandı. Allah sözünü verdi. İnsanların kanı aktı, iyileştiler ve daha sonra da bedenlerinde Allah'ın vaadinin bir işaretini taşıdılar. Kutsal yazılar, Yaratılış on yedinci bölüm yirmi dördüncü ve yirmi beşinci ayetlerde şöyle diyor. İbrahim sünnet olduğunda doksan dokuz yaşındaydı. Oğlu İsmail on üç yaşında sünnet oldu. O sünnet gününde çok özel bir olay oldu. Sünnet antlaşmasının yanı sıra Allah İbrahim'e bir vaat fısıldadı. Bunu on yedinci bölüm on beşten yirmi ikiye kadar olan ayetlerde okuyalım. Tanrı, karın Sara'ya gelince ona artık Saray demeyeceksin dedi. Bundan böyle onun adı Sara olacak. Onu kutsayacak, ondan sana bir oğul vereceğim. Onu kutsayacağım. Ulusların anası olacak. Halkların kralları onun soyundan çıkacak. İbrahim yüzüstü yere kapandı ve güldü. İçinden yüz yaşında bir adam çocuk sahibi olabilir mi dedi. doksan yaşındaki Sara doğurabilir mi? Sonra Tanrı'ya, keşke İsmail'i mirasçım kabul etseydin dedi. Tanrı, hayır ama karın Sara sana bir oğul doğuracak, adını İshak koyacaksın dedi. Onunla ve soyuyla antlaşmamı sonsuza dek sürdüreceğim. İsmail'e gelince seni işittim. Onu kutsayacak, verimli kılacak, soyunu alabildiğine çoğaltacağım. On iki beyin babası olacak. Soyunu büyük bir ulus yapacağım. Ancak antlaşmamı gelecek yıl bu zaman Sara'nın doğuracağı oğlun İshak'la sürdüreceğim. Tanrı İbrahim'le konuşmasını bitirince ondan ayrılıp yukarıya çekildi. Allah tabii ki İbrahim'in oğlu İsmail'i seviyordu. Böylece aynı gün İsmail'in büyük biri olacağı ve kutsanacağı vaadi de verildi. Allah onu büyük bir ulus yapmayı vaat etti. Hatta Allah geleceğini önceden bildirdi ve ondan on iki bey doğacağını söyledi. Bu İbrahim için yeterli değildi ve Allah'a sordu. Neden başka bir oğula ihtiyacım var? Sonsuz antlaşmayı oğlum İsmail aracılığıyla gerçekleştiremez misin? Fakat Allah sözlerinde kararlıydı.
İşte burada bir gizem var. İsmail İbrahim'in oğlu olarak ve sünnetli olduğu için sonsuz antlaşmanın bir parçası olmasına rağmen bu antlaşmanın yerine getirilmesinde İshak'ın yapabileceği bir şey vardı. Fakat Allah bunun ne olduğunu bildirmiyor. Özet olarak İsmail için planlarım var. Fakat İshak'ta senin bilmediğin bir şeyler var diyor. Allah'ın sözleri kelimesi kelimesine yirmi ve yirmi birinci ayetlerde görülebilir. İsmail'e gelince seni işittim. Onu kutsayacak, verimli kılacak, soyunu alabildiğine çoğaltacağım. on iki beyin babası olacak. Soyunu büyük bir ulus yapacağım. Ancak antlaşmamı gelecek yıl bu zaman Sara'nın doğuracağı oğlun İshak'la sürdüreceğim. Ve konu böylece kapanıyor. Tıpkı Yarbay Müftüoğlu'nun çakmağın bilmediği bir şey bildiği gibi Allah da İbrahim'in bilmediği bir şeyi biliyordu. Şimdi konuyla ilgili bir öykü dinleyelim. Bir zamanlar İstanbul'da yaşayan fakir bir emekli ilkokul öğretmeni varmış. Karısıyla birlikte ikinci el yemek masası almaya çıkmışlar. Bu çift kızlarını üniversitede okuttuğundan her bir kuruş onlar için çok değerliymiş. Yanlarına iki yüz lira alarak iyi bir pazarlık yapabilme umuduyla dükkan dükkan gezmişler. İşleri bir türlü yolunda gitmiyormuş. Zira kadın sürekli olarak sandalyelerin oynak oluşlarından şikayet ediyormuş. Sonunda bir ikinci el mobilya dükkanında kadın istediği gibi bir masa bulmuş. Kadın her sandalyeyi tek tek denerken kocası da dükkanın arka tarafında sarılı olarak duran halıları karıştırmaya başlamış. Adam halıların fiyatlarını sormuş, fiyatları yetmiş ila yüz lira arasında değişiyormuş. Bu sırada karısı masa ile yedi sandalyenin, sekizincisi parçalanmış çünkü, fiyatını pazarlıkla yüz seksen liraya indirdiği için kendisiyle gurur duyuyormuş. Kocasından iki yüz lirayı istemiş ancak kocası dükkancıya yüz lira uzatarak bu eski halıyı alıyorum demiş. Kadın çok bozulmuş. Dükkancının önünde bile dilini tutmayarak adama bağırmaya başlamış. Ne? Halıya ihtiyacımız yok. Buraya masa almaya geldik. Bana bir yıldan beri masa sözüm var. Ve bu parayı hurda kağıtmış gibi harcıyorsun. Pazarlık bile yapmadın, deli misin sen? Dükkancı adam için utanmış. Ancak ne yapabilirmiş ki? Yaşlı kadın sözüne devam ederek yedi sandalyeden birine oturmuş. Bu dükkandan o pireli eski halıyla çıkmayacağım. Ya bana bu masayı alırsın ya da eve gelmem. Sonunda adam halıyı omzuna almış, dükkancıya selam vererek dışarı çıkmış ve köşede karısını beklemiş. Karısını tanıyormuş. Kadın on beş dakika sonra dükkandan çıkarak adamı aramaya başlamış. Adama daha da çok dırdır etmiş. İkisi halıyla birlikte otobüse binmişler ve kadın tüm yol boyunca yaşlı öğretmenin başının etini yemiş.
Adam karısının kendisini yaylım ateşine tuttuğu sırada ağzını hep kapalı tutmuş. Dolmuşa binmişler. Kadın taarruzu yine sürdürmüş. Dördüncü kattaki evlerine girmişler ve adam halıyı yere sermiş. Halının kenarları aşınmış, püskülleri yıpranmış. Bir köşede boş bir nokta varmış. Kadın kocasına ağzına geleni söylemiş. Tüm bu esnada emekli ilkokul öğretmeni hafif sesle kendi kendine konuşarak halıyı takdir ediyor, etrafında dolaşarak şu madalyona, yaprak desenine, lalelere bak diyormuş. Sonra halıyı sararak karısını kapıdan bağırır halde bırakıp çıkıp gitmiş. Yaşlı öğretmen iki gün eve gelmemiş. Bu esnada davranışından pişmanlık duyan karısı, adamın temelli gittiğinden korkarak çılgına dönmüş. Ancak üçüncü gün adam geri gelmiş. Yeni bir takım elbise ve yeni ayakkabılar giyinmiş. Karısına altın bir bilezik vererek şunları söylemiş. Kırk yıllık eşim, bilmeni isterim ki bugün sana yeni bir masayla sandalyeler getirilecek. Fakat bu masada yemek yiyebilmek için deniz kıyısındaki yeni evimize gitmen gerekecek. O halı canım bir saray halısıydı. Fatih Sultan Mehmet zamanından kalma ve Hamza'nın eseriydi. Öykünün devamına göre hayatlarının geri kalanında bolluk içinde yaşamalarına rağmen adam karısına yemek masası için yediden fazla sandalye almayı reddetmiş. Bir daha kocasını asla sorgulamaması için bir hatırlatıcı olarak. Tıpkı Bilge Hoca'nın karısının yalvarmalarına rağmen gizli planına sadık kalması gibi Allah'ın da bir bildiği vardı. Çoğunlukla haberimiz olmayan bir bilgi parçası vardır. Bilecek olsaydık birdenbire Allah'ın planlarının mükemmel derecede mantıklı geleceği tek bir ayrıntı. Ancak İbrahim Peygamber öğretmenin karısından daha iyi terbiyeliydi. Allah'ın eylemlerini anlamamasına rağmen kendine hakim olarak Allah'ın yolunu izledi. İbrahim ve İsmail o gün sünnet oldular. Acaba İsmail'i ve yaşlı babası İbrahim'i ata bindirmişler miydi? Müzik eşliğinde halay çekilmiş miydi? Sara ve Hacer pirinç pilavı, nohut ve kuzu pişirmişler miydi? Yoksa ilk sünnet çok özel bir an mıydı? Bilmiyoruz. Ancak emin olabileceğimiz bir şey var ki, İbrahim yarası iyileşirken kendi kendine düşünmüştür. Bana başka bir oğul doğacak. Bir mucize çocuk. Neden Allah'ım? Planın nedir?